Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora. Bugün size ilk buluşmada yapılmaması gereken on şeyden bahsedeceğim. Evet, buluşmalar çok önemli. Ee, özellikle böyle bir pandemi çağı içerisindeyiz. Ee, yeniden kafe ve restoranlar açıldı. İnsanlar beklettikleri, görüşmeyi planladıkları sevgili adaylarıyla tekrar görüşmeye ve işte restoranlarda işte akşam yemeklerine çıkmaya başladılar. Dolayısıyla bu video çok önemli. O zaman hemen başlayalım. Yapılmaması gereken ilk şey geç kalmak. Eğer bir randevuya ve bu bir ilk randevuysa geç kalıyorsanız bir sıfır yenik başlarsınız. Bu her iki cinsiyet için de geçerli. Dolayısıyla planlamanızı buluşacağınız saatten bir on beş yirmi dakika öncesine göre yapar ve on beş yirmi dakika önce giderseniz bu sizin için çok olumlu bir artı olacaktır. Eğer geç kalırsanız hem bunun verdiği stresle eliniz ayağınıza dolaşacaktır. Hem de kişi sizi beklediği için belki olumsuz bir düşünceye ve ön yargıya ulaşabilir. Dolayısıyla kesinlikle geç kalmıyoruz. Evet, saatlerimizi kuruyoruz ve sanki trafik varmışçasına gerekirse bir saat bile erken olsa o randevuya erken gidiyoruz. İkincisi, randevuda sürekli kendinizden bahsetmiyorsunuz. Sürekli kendinizden bahsettiğinizde kişi hem sıkılmış oluyor. Çünkü ilk kez buluşuyorsunuz ve sürekli kendinizden bahsettiğinizde bu biraz da egoist bir tavır oluyor. Dolayısıyla hep karşınızdakine soru sorarak, onun işte hobilerini, e, yapmaktan keyif aldığı şeyleri öğrenerek ilerlemek avantajlı. Üçüncü şey, özel konulara girmiyoruz. Bu eski sevgililer oluyor, daha önceki sevgililerinizle tatilleriniz vesaire oluyor. Ve e, siyasi düşünceniz, buluşmada konuşulmaması gereken şeylere kesinlikle girmiyoruz. Karşınızdaki kişi, partner adayınız ya da sevgili adayınız size e, bununla ilgili sorular soruyorsa bu bir tuzaktır. Kesinlikle eski sevgiliden bahsetmiyoruz. Çünkü e, belki bir ağız aramak olabilir e, ya da işte merak da etmiş olabilir ama bu konular geldiğinde bu konuları hızlıca geçiştiriyoruz. Yemek seçimini güzel yapmanız lazım. Çok ağır yemekler yememeniz lazım. Yerken dişinize bulaşabilecek e, yemekleri tercih etmemeniz lazım. Benim tercihim böyle haşlanmış sebzelerle olan böyle bir et yemeği olabilir. Balık biraz zor çünkü balığın kılçıkları oluyor. Kılçıklarınızı çıkartmak zorunda kalabilirsiniz. O biraz tehlikeli şeyler. Dolayısıyla yemek seçimi bir salata olabilir, hafif bir salata olabilir ya da Et yanına haşlanmış sebzeler şeklinde bağırsaklarınızı çok şişirmeyecek seçenekler olmalı. Bir sonraki adımda kişiyle konuşurken kesinlikle phubbing denilen yeni bir İngilizce kelimedir bu. El, telefonunuzu e, elinizden düşürmeme olayını kesinlikle yapmamanız gerekiyor. Çünkü biz artık bir sosyal medya canavarıyız. Herkes e, kesinlikle bir Facebook hesabı, Instagram hesabı, yeni Clubhouse'lar vesaire. E, sürekli bir sosyal medya bağımlısı olduğumuz için eğer telefonu elinize alır ve Instagram'dan birilerini like'larsanız bu çok kötü bir hareket. Dolayısıyla phubbing denilen olayı kesinlikle yapmıyoruz. Telefonumuzu sessize alıyoruz ve bir kenara koyuyoruz. Bir sonraki madde, yanınıza kesinlikle kimseyi çağırmıyorsunuz. Hiçbir arkadaşınızı ilk buluşmada davet edemezsiniz. Bunun başka alternatifleri de var. Mesela şoförünüzle gitmek gibi, yani ya da o kişiyi şoförünüzle almak gibi. Hani sonuçta birçok kişi var. Ee, bunu da çok duydum. İlk buluşmada siz kendiniz gideceksiniz. Tabii ki de taksiyle alabilirsiniz o kişiyi ya da oraya taksiyle gidebilirsiniz ama şoför bir olumsuzluktur. Arkadaş bir olumsuzluktur. Ee, hani anneyi çağırmak, babayı çağırmak, onları hiç söylemiyorum bile. İlk buluşmada kesinlikle yapılmaması gereken şeylerdir. Zaten bunu da yapan var mıdır bilmiyorum. Bir diğer maddede maddi konulardan bahsetmememiz gerekiyor. Çok zengin de olabilirsiniz. Maddi durumunuz iyi de olmayabilir. Borcunuz da olabilir bankaya ya da kredi çekmiş olabilirsiniz. Eğer bunlardan bahsederseniz para konuları her zaman bir çıkmazdır ve o çukurda kaybolur gidersiniz. Bir diğer maddede elimize, kolumuza ve hareketlerimize çok dikkat etmek. Çünkü ilk buluşma çok tehlikelidir. Fazla samimi davranmak, işte elini tutmak, işte e, omzuna elini atmak gibi şeyler tehlikeli olabilir. Küçük minik e, dokunuşlar belki olabilir ama pandemideyiz, onlar da tehlikeli. Bence hiç dokunmamak en mantıklısı diye düşünüyorum. E, bir diğer maddemiz de hesap konusu. Hesap konusunda açıkçası değişik görüşler var. E, ben açıkçası biraz ataerkil taraftayım. Dolayısıyla hesabın erkeğin ödemesi gerektiğini düşünüyorum ilk buluşmada. E, ve bunun da mevzu bahis olmaması gerektiğini düşünüyorum. Tabii siz de neler düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Belki benim gibi düşünen de var, benim gibi düşünmeyen de var. Paylaşabiliriz de diyen var. Sonuçta artık hani o kavramlar yavaş yavaş yıkılmaya başlıyor. Ama biz Türk toplumuyuz. Para konusunda biraz açıkçası erkeğin elini cebine atması gerektiğini düşünüyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Eğer hala kanala abone değilseniz, abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.